Pera Palas'ta Gece Yarısı ikinci Sezon incelemesi, Zamanın izinde bir yolculuk. Pera Palas'ta Gece Yarısı dizisinin ilk sezonu, büyüleyici atmosferi ve zaman yolculuğu temasıyla izleyicileri kendine hayran bırakmıştı. İkinci sezon ise bu heyecan verici yolculuğa yeni bir boyut katarken, aynı zamanda bazı sorulara yanıt ararken yeni sorular da ortaya attı. Zamanın karmaşık ipleri ikinci sezonda, Esra ve Ahmet'in zaman içindeki maceraları daha da derinleşiyor. Tarihin akışını değiştirmeye çalışan gizemli güçlerle mücadele ederken, kendi geçmişlerinin sırlarını çözmeye de devam ediyorlar. Zaman yolculuğunun yarattığı paradokslar ve karakterlerin içsel çatışmaları, hikayeye derinlik katıyor. Nostalji ve modernitenin buluşması dizi, yine görsel şöleniyle göz kamaştırıyor. Pera Palas Oteli'nin ihtişamlı atmosferi, dönemin kostümleri ve müzikleri, izleyiciyi geçmişe doğru bir yolculuğa çıkarıyor. Ancak dizi sadece nostaljiye takılıp kalmıyor. Modern zamanın sorunlarına ve kaygılarını da işleyerek, geçmiş ve gelecek arasında köprü kuruyor. Karakterlerin evrimi. Karakterler, ilk sezondan bu yana önemli bir gelişim gösteriyor. Esra ve Ahmet, zaman yolculuklarının etkisiyle daha olgunlaşıyor ve birbirlerine daha da bağlanıyorlar. Yan karakterlerin de hikayedeki rolleri güçleniyor ve izleyicilere sürprizler sunuyor. Eleştiriler ve beklentiler. Dizinin ikinci sezonu genel olarak olumlu tepkiler alsa da, bazı eleştiriler de yapılıyor. Bazı izleyiciler, hikayenin karmaşıklaştığını ve bazı yan karakterlerin yeterince işlenmediğini düşünüyor. Ayrıca, zaman yolculuğu temasıyla ilgili bazı mantık hataları olduğu iddia ediliyor. Sonuç: Pera Palas'ta Gece Yarısı ikinci sezonu, ilk sezonun başarılı çıtasını koruyarak, izleyicilere unutulmaz bir deneyim sunuyor. Zaman yolculuğunun büyülü dünyasına yapılan bu yolculuk, hem düşündürüyor hem de eğlendiriyor. Ancak dizi, bazı eksiklikleriyle de dikkat çekiyor. Pera Palas'ta Gece Yarısı ikinci sezonu, zaman yolculuğu temasıyla dolu. Görsel olarak etkileyici ve duygusal bir dizi. Ancak bazı karmaşıklıklar ve eksiklikler, dizinin potansiyelini tam olarak ortaya koymasını engelliyor. Bu inceleme, dizinin genel bir değerlendirmesidir. Kendi kişisel izlenimlerinizi oluşturmak için diziyi izlemenizi tavsiye ederim. Pera Palas'ta Gece Yarısı ikinci sezonu hakkında sizin düşünceleriniz neler? Hangi yönlerini beğendiniz, hangi yönlerini eleştirmek istersiniz? Not, bu inceleme, dizinin genel bir özeti olup, kişisel görüşlerimi içermektedir.
Ek olarak, incelemeye şu soruları cevaplayarak daha da derinlik katabilirsiniz. Dizinin en beğendiğiniz karakteri kim ve neden? Hikayenin en etkileyici